Çok üzücü bir haberle karşınızdayım. Büyük haber. Artık video çekemeyeceğim. Neden? Geliyoruz. Hemen söylüyorum. Arkadaşlar artık video çekemiyorum. Yani çeksem de yanlış oluyor. Mesela şu slime videosunda amacını diyecekken olacı dedim. Ya çok sinirliyim. Şu anda neden kanalımı kapattığını açıklayacağım. Yani beş dakika açıklayabilirim. İlk önce neden kanalımı kapatıyorum? Ya ka- kapatılmıyor. yirmi beş gün arkadaşlar video çekmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar unutuldum. Yani video falan atamadım. Ben yani kendim kendim unuttum şu anda. Hiç video çekemedim. Gerçekten size gönderemedim. Unuttum hepsini arkadaşlar. Artık yirmi beş gün yirmi beş gün video yok. İkinci, ikinci haber. Evet. Hemen diyelim. Ya birinciyi yaptık, ikinciyi yaptık. Şimdi üçüncüye gelelim. Üçüncü. Bazen bazen kötü videolar çekebiliyorum ve telif hakkı yiyebiliyorum. Telif hakkı yemem. Telif hakkıdan yani telif hakkı ben ne olduğunu bilmiyorum. Yani telif yani galiba kanal mı kapatılacak, ne olacak, ben onu hiç anlamadım. Yani telif hakkı yiyince ne oluyor? Onu anlamadım. Sonrasında gelelim. Ya çok telif hakkı yiyorum. Çok şey yiyorum. Eskiden çok yiyorum. Şimdi hiç farkında değilim. Telif hakkı nasıl nasıl yiyiliyor bilmiyordum. Artık biliyorum. Müzik koymayacağız abi. Videolarıma normalde çok müzik koyuyorum. Yani çoğu videomda müzik koydum. Ama artık iki bin yirmi üçte koymuyorum. Yani özlediğiniz eski Göktuğ'u ama arkadaşlar unutu, unutuldum yani. Neyse bunu da geçelim. Dö- dördüncü haberle dördüncü habere gelelim. Bugün burası çok önemli. Arkadaşlar hiç video çekemedim çünkü çünkü arkadaşlar okula çok gidiyordum. Karne alacağım günü çok merak ediyordum. Ben bir bu arada size madalyamı göstereyim. Evet, madalyam. Orada evet. Yani bu madalya konferans sonunda şey yaptık. Yani bayağı bir şey yaptık. Ondan öyle ondan öyle hiç video çekemedim. Şimdi beş. Sonra bir haberimiz ise, ise çok oyun oynuyordum. Göndermeyi unutuyordum videoyu. Yani böyle Yani böyle sonra e, altıncıya gelelim. Altıncı artık hiç rahat değilim. Neden? Çünkü arkadaşlar bilgisayarımın ucu bozuldu. Yani artık takamıyorum. Maalesef ki kırıldı. Yani sapasağlam bir şeydi. Ama kırıldığı için maalesef çöp oldu arkadaşlar. Şurada görüyorum şu anda e, mouse kutu açılımı yapacaktım. Onu da göndermedim ya. Ya bu nasıl felaket arkadaşlar ya. Onu da göndermedim. Şu anda çok üzücü bir haberle karşınızdayım. Bu altı da bitti, yedi zaten onun da söyledim. Arkadaşlar o, o mouse'un kutu açılımını yapacaktım ki. Yani gaming mouse diye bir şey vardı. Çok güzel yanıyordu renkleri. Artık arkadaşlar video çekmiyorum. yirmi beş gün. Şimdi bay bay diyelim. Şimdi gidiyorum. Bay bay. Hemen beş dakika olsun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ben ben gelince çok abone olun. Çünkü arkadaşlar kanalımı da kapatabilirim. Neyse çok konuşmayacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye. Bye. Biraz bekleteyim. Bye bye. Çok üzgünüm ki bu haberle karşınızdayım. Gerçekten bana çok abone olun, çok like atın. Son sözüm size budur. Görüşürüz. Bye bye.